Sıfırdan berberlik öğreniyorum part 5. Hemen güne hızlı bir giriş yapıyoruz. Geçen videoda saçını kestiğim arkadaşımın arkadaşı geldi. Abi çok iyi kesmişsin, ben de aynısından istiyorum dedi. Tabi dedim, hemen kestim. Oradan bugünün sürprizi olan Ağırmanlar Market'in yanına geçtim. Direkt dükkanın içine daldım. Hemen Fenerbahçe Galatasaray maç skorlarını vermeye çalıştı. Aman abi dur dedim. Bizi Ali Koç'la uğraştırma şimdi. Kolundan tuttuğum gibi kursa getirdim. Makine elime aldığım gibi yanları kısaltmaya başladım. Sonra aklıma geldi, saçın önceki halini çekmeyi unutmuşum. Saçın öncesini gösterdiğimize göre işimize devam edebiliriz. Makine ile yanları 1, 2, 3 taraklarını kullanarak kısaltıyoruz. Kısaltma işlemi bittikten sonra fıs fıs ile yanları makas ile kısaltabilmek için ıslatıyorum. Fıs fıs bozulmuş sanırım. Kafası hariç her yeri ıslattım. Neyse biz işimize odaklanalım. Makası elime alıyorum, hemen işe koyuluyorum. Burada makinenin bıraktığı izleri makasla yok ediyorum. Ben makasla izleri kapatmaya çalışırken abimin de gözleri yavaştan kapanmaya başlıyor. O uyumaya devam ederken ben yanlardaki izlerle uğraşıyorum. Ve yanlarla işim bittikten sonra yeterince uyudun deyip uyandırıp üstleri kesmeye başlıyorum. Üstleri yanlara orantılı olacak şekilde makas ile kısaltmaya çalışıyorum. Üstlerle de işim bittikten sonra hocamızı çağırıyorum. Hocamız kestiğim saçta birkaç yanlışımı gösteriyor. Bunları nasıl düzelteceğimizi de gösteriyor. Bıraktığım hataları bir daha yapmamak için nasıl düzelteceğini izliyorum. Hocamızın da son dokunuşları bittikten sonra sonuca geçiyoruz. Bize destek olduğu için Ağırmanlar Market'e teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.